Bugün sizlerle birlikte yeni oyuncağımla, yani tamir setiyle oyun oynayacağız. Burada bayağı bir eşyalar var. Burada hayvanlar yapabiliyorsunuz. Bunları hatta size göstereyim direkt. Burada bir sürü şeyler var. Yapacağımız şeyler.
Böyle.
Böyle. Benim şunu yapacağız biz. Diğer videolarda da şu e, şeyleri yaparız. Hayvanları falan yaparız. Şimdi vidaları buraya takmaya çalışacağız. Elimizde değil tabii ki de tornavidamız var. Bu var. Sonra matkap var böyle pilli. Arkadaşlar şimdi yapacağız bunlarla. Zorlanabiliriz. Bir dakika. Bu mu? Neyse. <laughs> Kırmızı vida alacağım. Bununla ilk size bunu göstereyim bence. En zor bununla takılıyor çünkü şurada. Bununla. Dur. Arkadaşlar. Birazcık zor yapmak. Dur. İlk bence büyük eşyalarla başlayalım. Çünkü bununla yapmak çok zor. Şimdi hemen. Keşke sizin de olsa ama güzel. Çıkartacağım ya maalesef. Böyle takmayacaktık, unuttum. Çıkarmak birazcık uzun sürüyor. He, aynı renk ya, aynı renk yapmama gerek yok değil mi? İlla aynı renk, on, oradaki gibi aynı renk yapmama gerek yok. Şöyle tutup bazen dırt oluyor ama onu boş verin. Ay. Çok kolay aslında. Rahatlatıcıca da. Dur. Tam takamamışız. Neyse şöyle takarız. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Sonra ama bir dakika. Bunlar yan yana olduğu için nasıl yapacağız? İlk onu düşünelim. Bununla da bir deneyelim isterseniz. Tornavidayı da, da deneyebiliriz. Şimdi öbür ayağı da yapalım. Kolay. Bununla yapmak birazcık kolay. Çünkü bu hiç uğraştırmıyor. Elinle hiç uğraştırmıyor. O birazcık bizim işimizi kolaylaştırıyor. Kare, kareyi yapmak birazcık zor arkadaşlar. Uzun sürebilir. Şuradan şöyle getirdik. İlk kenarlara yapacağız çünkü hareket etmesin. Hareket etmesin. Rahatça yapalım ortayı falan. Şu an tam hizayı aldık.
Keşke şu ağır, ağır. Arkadaşlar bunun sesi gerçek sese benzemiyor mu? Gerçek şeyine benziyor. Sesi. Çok şey yaptım. Çok neydi? Çok sıkınca birazcık daha. Şimdi ortayı birazcık yapacağım. Sonra rengini değiştireceğim. Daha iyi olsun. Daha iyi olsun diye. Ay. Allah. Ha ben niye böyle yapıyorum ki? Böyle yapsam da bitiyor. Şöyle iki tane şuraya koysam da bitiyordu. Neyse ben de e, şu, şu ve şuraya koyarım, biter. Çok şey oluyor. Neydi? Şimdi videoda geldik. Şimdi bir dakika. Tamam, tamam, tamam. Şimdi bize bundan gerekiyor. Elleri yapacağız çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Ay. Artık yaparım diye düşünüyorum. Hop. Böyle bu da gösterdik sonunda. Sonunda gösterdik arkadaşlar. Şöyle. Daha kolay taktiği iki elle yapmak. Ben niye kameradan elime bakıyorum ki? Olmuyor herhalde, böyle yapacağız. Aynen. Bozuk çevirmişiz. Böyle yapacağım. Fenerbahçe mi olur acaba? <laughs> Şimdi kırmızı takayım şuraya. Mantıklı. Şuraya da bir şununla bir deneyebilir miyim? Ay arkadaş. Ya tornavidayı çıkarttım. Nasıl çık bu? Ha şöyle çıkarttık. <clears throat> Şunu yapayım. Şöyle şunu al. He he, ben tamirci olamazmışım. Buradan bana me- mesaj geliyor. Ya bir sabit durabilir misin? Şöyle olacak değil mi? Dur bakayım. Şöyle galiba. Aynen. Bunları böyle çevirmek için böyle yapacağım. Orada da öyle yapmış zaten. Şöyle de yapabilirim aslında. <laughs> Minecraft adamı gibi. Ee, şimdi.
Şunu şöyle yap. Şöyle olsun. Ya da şöyle. Bir tane taktığımda bitiyor zaten. Mavi takacağım. Kırmızı yapacağım. Neden her şeyi kırmızıdan yaptım? Her çok çok kırmızı var. Şöyle yaptık. Kafası birazcık zor. Yuvarlak. Her zaman. Her zaman yuvarlak. Arkadaşlar sonra bunu böyle yapacağız. Şapka gibi yapacağız yani. İlk kafasına. Tamam, buldum. Bu sanki sığmayabilir mi? Neyse. Ortaya koysak sadece olur mu? Dur bakayım. Oldu. Şöyle oldu. Şöyle yapsak oldu. Taşsa bile bir şey olmaz. Şimdi kaç tane koymuş oraya? Sadece burası. Buraya koymuş. Sonra da helikopteri yaparız. Arkadaşlar bitti. Böyle şimdi helikopteri yapalım mı? Ya, ya da yapmayalım ya. Boş. Böyle şunu yaptık. Bence güzel oldu yani, eli de hareket ediyor böyle. Elini de böyle hareket ettirebiliyoruz. Merhaba. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.